Taşköprü sarımsağının bu inanılmaz sesini sizlerle paylaşmadan videoya başlamak istemedik. Coğrafi işaretli Kastamonu Taşköprü sarımsaklarımızla ürettiğimiz sarımsak tozunu nasıl ürettiğimizi paylaşacağız bugün sizlerle. Ama tüm çekim boyunca aklımızı başımızdan alan o mükemmel kokuyu size de anlatmamız gerekir ilk. Ürünler doğal, katkısız ve kaliteli olunca insan duyularını bayram ettiren kokular ortaya çıkıyor. Elimizde olsa size bu kokuları buradan iletmek isteriz. Kokusu bile bu kadar iyiyken lezzetini siz düşünün artık. Biz kuruttuğumuz sarımsaklarımızı granül halindeyken öğütücümüzden geçirip toz haline getiriyoruz. Sarımsak tozlarımızı en iyi şekilde uzun süreler saklayabilmeniz için kraft paketler içerisinde size sunuyoruz. İsterseniz sarımsaklarımızı granül şeklinde de satın alabilirsiniz. Yemeklerinizde sıklıkla kullanabileceğiniz pratik bir yöntem olarak sarımsak tozu veya